Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Yanımda gördüğünüz gibi kızım var.
Merhaba.
Lina. Şimdi bugün benden istenilen bir şey vardı. Her zaman söyleniyordu ama benim ara makasım olmadığı için ben bu videoyu sizlere çekemiyordum. Çok da pahalı olduğu için berber makasları, kuaför makasları ben öyle bir almaya veya da bakmaya hiç yeltenmedim. Ama uygun fiyatlı şöyle, çünkü mana buluyorlardı bana kumaş makasıyla saç kestiğim için, ben herkese hitap etsin diye öyle kesilebileceğini göstermek için evde saçlarımı o şekilde kesiyordum. Yani hiç zorluğu yok, onunla da kesilebiliyor. Ama işte bazı kişiler mana buluyorlar. İşte o makasla değil, en azından kendine bir makas al da öyle saçları kes diye. Ben aldım böyle iki tane, bir ara makas, bir normal makas. Bunların ikisini Trendyol'dan almıştım ikili şekilde. yirmi beş lirayla otuz lira arasında bir şey. Yani o şekilde değil, bayağı oldu çünkü alalı. Ama fırsat olup da kesemedim tabii ki. Ve ara makas istendi benden. Hani normal saç kesimlerim var zaten. Ara makas nasıl atılır evde gibisinde onu göstermemi istediler. Saç, kızımın da saçı gür olduğu için ve müsait olduğu için ara makası onu da göstereceğim dolayısıyla. Videoya başlamadan önce çocuğumun yanımda olduğunu düşünüp yorum o şekilde yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü yorumları merak ettiği için okuyor. O yüzden saygısızca yorum yapmamızda fayda var diyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Mana bulmak için, hani çünkü hakaret için bazı kişiler yazar. O yüzden ben uyarı yapayım. Çünkü çocuğumla olan genelde yorumları kapatıyorum. Çünkü onu görüldüğü halde hakaret etmekten vazgeçmeyen insanlar var. Şimdi hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Hızlıca saç kesmeye başlayacağım. Ve saçları ayrı ayrı yapacağım. Ara makası atarken dikkat edilmesi gereken konu ne onu söyleyeceğim. Şimdi ben nereden biliyorum ara makas atmayı? Kızıma ara makas atılırken kuaförü çok iyi bir şekilde izliyordum. Oradan biliyorum ve babam berber olduğu için ve benim kendi saçımı kendisi kestiği için işte ara makasları, işte kırıklarımı falan almadır. Ondan dolayı da biliyorum. Yani bilgim o şekilde ve araştırdığım için hani biliyorum. Şimdi bazı kişiler dipten ara makas atıyorlarmış. Yorumları okuduğum kadarıyla biliyorum. Dipten ara makas atarsanız şu kısımlarınızdan bu kısımlarınızı kısaltmış olursunuz. Şuradan mesela atarsanız kısaltmış olursunuz ve topladığınız zaman orası böyle tülerik tülerik kalkar, olmaz.
Şu şekilde şu şekilde ayarlama yaparak dön, dön anneciğim. Şöyle şöyle ayarlama yapacağız. Hem kırıklarını da almış olacağım kızımın. Bakın şimdi şurası ya. Şöyle dön. Şuradan vurmayın. Şuradan alt kısımdan şöyle bir kere. Şöyle zaten elinize geliyor. Şöyle şöyle zaten gelecek. Şimdi ben hızlı hızlı ayarlamasını yapayım. En sonunda size göstereceğim. Ama sürekli ayrı ayrı gideceğiz. O şekilde yaparsanız daha düzgün yapmış olursunuz.
Şimdi şu kısım var ya, şu kısma ara makas atmayacağız. Bu şöyle kamufle görevi görmüş olacak. Çünkü oraya ara makas atarsanız dediğim gibi buralar kısa kısa olur. Hiç hoş bir görüntü olmaz. Saçlarınızı alt kısımlarını bu şekilde kamufle etmiş olacaksınız. Ne kadar saç olduğunu şu an göstereceğim size. Bir insan saçı ara makas atmış durumdayız. Ben düzeltmeleri yapayım. Daha sonra sonlandıracağım.
Düz olmuş durumda. Çok kıpırdadığı için ayar yapmak da zor oluyor tabii. Oğlumun saçını keserken de çok yorulmuştum. Bunu da aynı şekilde ama şu an şöyle gördüğünüz gibi. O tüyleri bakın, o ara makaslar buradan gözükmüyor. O kamufle onun için topladığı zaman da artık az bir saçı var. <laughs> Göstereceğim şimdi size saçı. Bir dakika dön anneciğim.
Bir ben şöyle kaçayım çünkü çok fazla. Doğru doğru doğru.
Şunlar ara makasta bir insan saçı. Benim saçım kadar herhalde maşallah. Hemen her tarafımız saç olmuş durumda.
Evet.
Şimdi hemen duşa girecek kendisi. Böyle. Önlerini fazla kısaltmadım. Sadece uçlarında kırıklar vardı. Onları aldım. Çünkü kaküllerini uzatma aşamasındayız. Böyle saçları öncesini koyarım. Şimdi de sonraki hali bu şekilde. Hemen hızlı hızlı yapmaya çalıştım. Çünkü çok uzun sürüyor böyle saç kesim videoları. Çok da yorucu oluyor. Çok yoruldum çünkü su içinde kaldım hatta. Umarım sizin de işinize yarar. Siz de evde saçlarınıza ara makas atıp uç kısımlarını bu şekilde düzeltme yapabilirsiniz. Tarakla mesela şöyle yapıp ben o şekilde yapıyorum. Tarakla böyle yapın. Daha önceki saç kesimde de aynı şekilde tarakla kesmiştim. Tarakla kontrol ede ede makası o şekilde vurabilirsiniz. <sighs> Tamam mı? Beğendin mi saçlarını? Hafifledi mi saçın? Bugünlük bizden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oradan yakın resim atıyorum. Deligoz Family kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Orada da oğlumun saç kesim videosu var. Katlı saç kesim videosu. Ona da bakabilirsiniz. Bu aralar çünkü berberler olmadığı için ihtiyaç diye böyle video çekiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.